Değerli seyirciler, doksan artı bire hoş geldiniz. Haftanın maçında Dolmabahçe'de Beşiktaş Trabzonspor karşısında Semih'in golleriyle, genç yıldızının golleriyle iki sıfır önde. Gol dakikaları kırk dört ve e, altmış iki. E, Semih e, gerçekten çölde bir vaha gibi adeta. E, işte o goller şu anda e, scoreboard'daki iki sıfırlık skoru gösteriyor ve artık saniyeler, hadi diyelim ki bir dakika kaldı uzatma bölümünün de tamamlanmasına. E, tartışmalı pozisyonlar var, bakacağız. Az sonra Erman Hoca da gelecek. O e, çok sayıda soru da geliyor. Sosyal medyada da gündem olan tartışmalı pozisyonlarla ilgili olarak konuşacağız. Bu arada e, yetmiş beşte Trezeguet, ha şimdi sağ, Tayfun gidecek. Fakat son anda bir kademeye e, girdi orada. Mehmetcan olması lazım. Evet, Mehmetcan gelmiş. E, yetmiş beşte Trezeguet bir gol kaçırdı. Hani atamamak daha zor öyle bir gol. Hani seksen dokuzda da bir pozisyonu var Trezeguet'in yine karşı karşıya ama hani yetmiş beşteki başka bir şey. Ee, ama onun dışında Trabzonspor adına e, özellikle ikinci yarının bir bölümü, bir e, on beş yirmi dakikası kötüydü. Beşiktaş e, yani maçtaki ilk isabetli şutla e, golü attı. Ve işte bu görüntüde son düdük geliyor Arda kardeşlerden. E, Semih'in golleriyle Beşiktaş Trabzonspor'u iki sıfır mağlup ederek sıralamada bir üst basamağa Trabzonspor'un yerine yükseliyor. Beşiktaş puanını otuz dokuza yükselterek üçüncü sırada yer buldu kendisine. Trabzonspor'da otuz yedi puanla bir sıra geri düştü. Ee, değerli futbol severler. Ee, iki takımın futbolcuları birbirlerine sarıldı. Karşılaşmanın hakemine gidenler var ama hani te, tokalaşmak için bir itiraz vesaireden kaynaklanan e, şey değil bu. Ha, bakıyorum Semih'i kutluyor arkadaşları, abileri. Gerçekten güzel, güzel iki gol attı Semih. İlk golü ceza sahası dışından bir şut. Şimdi de e, belki de en tecrübelisi sahanın Mert, kaleci Mert gitti, Semih'i tebrik etti, öptü. Bunu hak ediyor. Hani böyle genç e, futbolcular için, genç kardeşlerimiz için konuşurken ölçülü olmaya, bir yandan e, hani onların da çok ciddi yıldız olabilecekken kaybolan isimler de var. Ama yayının giriş bölümünde de söyledim. Yani çölde bir vaha gibi e, Semih henüz on sekiz yaşında, futbolunun da baharında, daha üzerine koyacak, fizik kalitesini de e, diğer becerilerini de e, geliştirecek potansiyele sahip. E, yola açık olsun diyelim. Milli takımımız için de şüphesiz bir kazanç. E, keza elbette Beşiktaş için de e, ve e, o da umuyorum ki Beşiktaş'a faydalı olduktan sonra o da güzel bir transfer yapıp hem kendi e, kariyeri için e, yani yukarı doğru ivmelenecek bir başlangıç yapabilir, hem de Beşiktaş'a iyi para kazandırabilir. Semih'i arkadaşları e, tribünlere doğru yolladı. Semih Kılıçsoy tribünlere üçlü çektiriyor şimdi maç sonu bu dev maçın e, galibiyetini, bu zaferi Semih'le birlikte kutladı. Siyah beyazlı renklere gönül veren taraftarlar, bütün arkadaşları tek tek gidiyor. Semih'i kutluyorlar. Ee, az önce de vurguladığım gibi iki güzel gol kaydetti ve maça doğrudan etki etti. Yani sıkıntılı bir maçtı. Çok aman aman e, bir e, futbol kalitesi yükselmedi. İki takımın da yapısal sorunları var. Hepinizin malumu. Ama e, Semih'in şu performansı gerçek anlamda fark ediyor. O fark da zaten skora yansıyor. Ee, işte Trabzonspor'un şu anda Semih gibi bir oyuncusu yok. Aradaki fark, e, en önemli fark da belki de bu. Evet, Semih'in kırk dört ve altmış ikinci dakikalarda kaydettiği gollerle Beşiktaş Trabzonspor'u iki sıfır mağlup etti. Dolmabahçe'den görüntüler geliyor. Siyah beyazlı taraftarlar mutlu bir şekilde stat'tan ayrılıyor. Tabii trafik yoğun. Radyolarından bizi dinleyenler için bu kalabalıkta o bölgeye uğramamaları gerektiğini hatırlatalım. Ee, orayı bypass ederek geçmeleri lazım. Ciddi bir kalabalık var Dolmabahçe'de. Ee, bir yandan e, hemen stat'tan görüntüler geliyor ekrana. Öte yanda e, maçtan enstantaneler. Sizlerden gelen sorular, özellikle pozisyonlarla ilgili, e, onları da biraz önce de vurguladığım gibi Erman Hoca geldiğinde hep birlikte detaylı bir şekilde analiz edeceğiz. E, bugün e, Gaziantep-Kayseri maçı bir bir bitti. Pendik, Siltaş Yapı Pendik Spor e, çıkışını sürdürüyor. Altıncı maçı oldu yanılmıyorsam e, arka arkaya e, puan kaybetmediği. altı mı yedi mi bir bakmam lazım. Adana Demirspor'da kazanamadığı e, maç sayısı bir hayli arttı. E, İyi gitmiyor Adana Demirspor. iki birlik bir skor var orada. Pendik yükselişini sürdürüyor. dört maç mı oldu yoksa? Bir bakar mısınız arkadaşlar? Yanlış bir bilgi vermeyeyim. Kasımpaşa Alanya'yı yendi iki bir. Corendon Alanyaspor için de sonlarda mesela onlar da önemli bir fırsat kaçırdılar. Pendik'in yükselişi sürüyor. Kasımpaşa kazanması gereken maçları kazanıyor. Beşiktaş yendi, üçüncü sıraya yükseldi. Sıralamada öyle bir değişiklik oldu. Kritik maçlardan biri dediğim gibi bu haftanın e, kritik Adana yedi maçtır kazanamıyor. Tamam, bir yedi var diyorum. Nerede? Adana Demirspor yedi maçtır kazanamıyor efendim. yedi maç oldu. Yani nereden nereye? Pendik'te doğru söylemişiz. altı maçtır yenilmiyormuş. Ee, bu haftanın kritik galibiyetleri bence Hatay ve Pendik'ten geldi. İki çok önemli galibiyet. Ee, Başakşehir yükselişini sürdürüyor. Ee, az önce de vurguladığım gibi. Onun dışında e, zirvedeki takımlar kazanmaya devam ediyor. Haftanın maçında da Beşiktaş Trabzonspor engelini geçmeyi başardı. Semih'in golleriyle Semih'i e, ne kadar konuşsak, övsek azdır. E, hemen bir puan durumu da gelsin, geldi. Fenerbahçe ve Galatasaray haftalardır olduğu gibi işte barkomuza da yansıyor. altmış üçer puandalar. Aynı puanda yarışı sürdürüyor iki takım. E, averaj farkı dokuz. dokuz averaj fark var. kırk beş artı kırk beş otuz altı. Fenerbahçe lehine altmış üçer puanda iki takım. Önümüzdeki hafta e, Fenerbahçe Alanyaspor'u, Corendon Alanyaspor'u, e, Galatasaray ise Başakşehir'i, e, Rams Başakşehir'i konuk edecek. Beşiktaş girişte de söylediğim gibi otuz dokuz puana yükseldi ve üçüncü sıraya çıktı. Trabzonspor'la yer değiştirdi. Trabzonspor otuz yedi puanda kaldı ama nefesini hemen ensesinde hissettiği takımlar var. Ee, Çaykur Rizespor beşinci sırada, puanı otuz altı. Kasımpaşa altıncı sıraya yükseldi. Puanı otuz beş. Bitexen Antalyaspor yedinci sırada, puanı otuz dört. Rams Başakşehir'de otuz üç puana geldi sekizinci sırada. Dediğim gibi bunlar yukarı doğru evrilen takımlar. Adana Demirspor da aşağı doğru gidiyor. üçüncü dördüncü sıradan dokuzuncu sıraya kadar indi. Yukatel Adana Demirspor otuz bir puanda. Sivas otuz puanda. Bunlar rahat takımlar. Ama ikinci sayfaya geçtiğimizde görüntü değişecek. Ee, şimdi hemen geliyor. Bu arada E, hemen canlı görüntüleri de ekranın barkonun sağ tarafında izleyebiliyorsunuz. Az sonra arkadaşlarımız oradan e, röportajlara da bakacaklar. Bakalım her zaman olduğu gibi son dönemde Feyyaz Uçar e, açıklama yapacak mı? Beşiktaş'ın futboldan sorumlu yöneticisi sevgili Feyyaz hocamız e, bir açıklama yaparsa onu da e, sıcağı sıcağına ekrana taşıyacağız. Mix Zone'dan da görüntüler gelmeye başladı işte. Ee, arkadaşlarımız yerlerini aldılar. Bir yandan stat dışından, diğer yandan Mix Zone'dan görüntüler, röportajlar büyük olasılıkla az sonra yine e, bu ekranda olacak. Hocam hoş geldin. Puan durumuna göz atıyorduk. Bir, o zaman hocam da geldiğine göre bir ilk sayfayı tekrar verelim. Beşiktaş e, Semih'in golleriyle, dedim çölde bir vaha gibi,
Evet.
üçüncü sıraya yükseldi, otuz dokuz yaptı. E, artık hani yukarıdaki iki takımı ayrı bir yere koyduk. E, onların üçüncü sırayla arasındaki puan farkı yirmi dört. yirmi dört haftada yirmi dört puan fark var değerli izleyenler. yirmi dört haftada yirmi dört puan fark var. Ee, ilk iki takımda aşağısı arasında, üçüncü arasında.
Türkiye liglerinde böyle bir şey olmadı hiç.
Daha yirmi dört haftada ya. Beşiktaş otuz dokuz, Trabzonspor otuz yedi puanla. Ben dedim ki Rize, Kasımpaşa, Antalya, hatta Başakşehir bile bu e, dört takım o yukarıdaki grubu zorlar. Zorlayabilir dedim.
Öyle gözüküyor.
Başakşehir'in bir çıkışı var. Antalya iyi takım. Kasımpaşa inişli çıkışlı gidiyor. Keza Rize'de öyle. Ne zaman kazanacağı, ne zaman kaybedeceği belli olmayan takımlar arasında. Adana Demirspor cepten yemeye devam ediyor hocam.
Evet.
Yani üç müydü, dört müydü ya? Konuşuyorduk. Galiba üçüncüydü. Nereden nereye bak. Şimdi dokuzuncu sırada Yukatel Adana Demirspor. Sivasspor rahatladı. onuncu sırada dedik. Ve ikinci sayfaya bakalım. İkinci sayfa bize neler söylüyor? Hocam Ankara Gücü yirmi dokuz. Yani Ankara Gücü de iki maçlık bir makas var düşme hattıyla. Biraz yukarı doğru evriliyor gibi. Birer birer. Hatay ve Kayseri yirmi sekiz. Hatay çok kritik bir galibiyet aldı. Alanya yirmi yedide kaldı. Samsun yirmi altıda kaldı. Pendik yukarı doğru evriliyor. yirmi altı yaptı. Yani on dokuzuncu sıradaydı uzun haftalar.
on beşinci on altıncı sıraya kadar yükseldi. Karagümrük yirmi dörtte, Antep yirmi dörtte, Konya yirmi iki. Vallahi Konya da çok sıkıntılı. İstanbulspor artık
Hocam Konya bir deplasman bir içeri alsa yirmi iki değil mi? yirmi beş yirmi sekiz buyur buradan yak.
tabii. Ama işte o
Ki olabilir.
o performans lazım.
Ya olur.
Doğru söylüyorsun hocam.
Futbolda olur. Bir içeri bir deplasman. Hedefi de tekrar içeri al.
Oradan iki tane arka arkaya galibiyet çok şeyi değiştiriyor.
Tabii.
İşte Pendik öyle. Pendik birkaç tane böyle toparladı, oyuncu aldı, galibiyet falan derken, değil mi?
Ya. Hocam yirmi dokuz yirmi dokuz hepsi tehlikede. Hepsi tehlikede.
Bu sayfa tehlikede.
Bu sayfanın alayı tehlikede hocam.
Ve sadece on dört hafta kaldı.
Kim kimi yiyecek?
Hocam ben diyorum ki iki hafta daha geçsin. Ondan sonra biz listeleri yapmaya başlayalım bir.
Öyle mi diyorsun?
Ufak ufak ha.
Yok. Bu burası burası iki haftada belli olmaz.
onuncu haftada on dört hafta sonra yapalım.
Burası daha bir ay gider de bir ay sonra da pek belli olmaz.
Yok işte nasıl olacak diye bir bakarız. Maç şeylerine göre.
Eh, eh, eh ama baksana.
Çok karışık. Çok karışık hocam. Bu tarafa bayağı bir bakacağız.
Hocam, hocam bu yıllardır Türk futbolunun kötü idare edildiğini gösteriyor.
O çıktı ortaya.
Yıllardır. Herkes burnunu sokuyor. O yirmi takım olsun diyor, o yirmi iki olsun diyor, o playoff yapalım diyor. Diyorlar, diyorlar, diyorlar. Yaptılar, yaptılar, bu hale getirdiler.
Evet.
Türkiye Ligi yirmi takım olmaz. Türkiye Ligi'nin kalitesi ancak on altı takım olur. Ha, Türkiye'nin nüfusu, alanı bilmem nesi müsait yirmiye. Ama futbol kaliten müsait değil. Bunu oturtamamışsın.
Futbol ekonomimiz de müsait değil.
Stat yapıyorsun, stat yapıyorsun, yapıyorsun ama zeminlerine bakamıyorsun.
Ya zaten orada futbol oynanıyor. Öznesi zemin, zemin yok.
Hocam, sana biri geliyor, diyor ki al diyor şu evde otur diyor. Şahane bir ev. Yatak odası, salon, malon her şey var. Sana burası otur diyor ama diyor buraya bak diyor. Sen gidiyorsun abi, saçma sapan işler yapıyorsun. Ne yatak odası, ne salon, ne oturma odası, leş gibi rezalet. Sonra yöneticiyim diyorsun. Sonra da diyorsun ki işte devlet bana yardım etsin. Gelmeyin abi, yönetici olmayın ya. Size yönetici ol diye kırmızı halı mı serildi? Geliyorsunuz, nemalanıp gidiyorsunuz. Çok azınlığınız hariç. Çok azınlığınız. Bunu defalarca söylüyorum. Defalarca da söyleyeceğim bu işi yaptığım müddetçe. Türk futboluna böyle bir şey veren yönetici adedi çok az var.
Maalesef.
Hala Süleyman Seba'dan bahsediyoruz. Hala.
Aa, evet. Doğru söylüyorsun.
Demek ki ondan sonra zorlanmışız.
Peki o zaman e, Rahmetli başkandan bu tarafa gelelim. Beşiktaş adına şöyle önemli bir galibiyet oldu. İki takım da sıkıntılı gidiyordu ama bir büyük maç kazanmak moraldir hocam. O anlamda Beşiktaş tribünleriyle de böyle biraz e, barışmayı sağlayacak bir galibiyet almış oldu. Diyeceksin ki çok mu iyi oynadı? Değil ama galibiyet galibiyettir hocam.
Hocam güzel sorular, güzel sorular yapıyorsun. Hafif şerbet merbet oluyor. Şimdi ben sana soruyorum.
Gel hocam gel.
Bugün oynanan, bugün oynayan Beşiktaş takımının futbolundan memnun musun?
Gönder gelsin hocam. E değil tabii.
Peki bugün Beşiktaş takımı golleri böyle hazırlanış, yapılış filan harika mı? Çocuğun, çocuğun şahsi becerisiyle attığı iki tane gol.
Yok, genç kardeşimizin bireysel becerisi. Doğru.
Yoksa Beşiktaş bugün seyirciyi hoplattı, zıplattı filan. Ve karşındaki de Trabzonspor. Ya öyle bir aman aman bir takım değil.
Kolu kanadı kırık. Hocam ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hadi ben ya bardağın dolu tarafından bakalım dedik. Hoca yine geldi. Hocam kaç kere ceza sahasına giriyor Beşiktaş biliyor musun? Kendi evinde. Bak oraya.
E, e, saadete geldin.
on.
E, saadete geldin.
Koca maçta on kere girebiliyorsun.
Sen şimdi ne güzel şerbet yapıyordun seyirci filan güzel.
Veriyorduk nabza şerbeti.
Tabii müdürsün. Ben de şimdi kötü tabii Ahmet Tarık Tekçen.
Hocam ya biraz da dolu tarafından bakalım.
Ben ben katili oynayacağım.
Ne yapacağız?
Sen iyi adam oynayacaksın polisi.
Sen kötü polis ol.
Ben kötü polis. Futbol olarak bir şey seyretmedim. Kör dövüşü bir mücadele vardı.
Nereye gitti? Onlar geri gelsin.
Beşiktaş maçı kazandı. Çocuğun inanılmaz kalitesiyle vuruş tekniği, araya girişi, futbol zekası, ikinci pozisyondaki gücü, kuvveti, her şeyi ve vuruşu.
Ya.
Helal olsun çocuğa, helal olsun çocuğa.
Hocam işte bunlar olsun ki ya biraz keyif alalım ya. Bu şu şu doksan dakikanın en güzel şeyi, tek güzel şeyi ya.
Benim aklımda kalan çocuk var. Bak iki maç oynamadı, iki maç mı oynamadı ne? Ben aradım.
Bir maç oynadı, bir maçta da hani bazen de kötü oynayabilir ama öyle.
Bir maç mı, iki mi oynamadı? Aradım. Ama sakat makat dediler. Ayağım, aradım adamı. Şimdi Cenk'e bakıyorum abi. Cenk. Hocam.
Cenk de çok kötüydü ama ya.
Hocam. Hani mezarlıklar vazgeçilmezlerle dolu. Herkesten vazgeçiliyor Cenk. Aman dikkat et oğlum.
Birazdan Semih e, genç kardeşimiz açıklama yapacak, Semih Kılıçsoy. E, onu da hemen bekliyoruz.
Konuşmasına bakayım.
Canlı yayında vereceğiz Semih'in açıklamalarını.
Geçen sefer konuşmasında iyiydi.
Hazırlanıyor.
Çok önemli bu futbolcuların konuşmaları.
Çok, çok önemli.
Yoksa
Evet, kulak verelim.